Yani dediğim gibi ağaç artık şeklini almış. O artık 2-3 sene toplanacak. 2-3 sene sonra pik noktaya ulaşan dallar kesilecek ve tekrar aşağı doğru gelecek. Burada da görüyorsunuz. İlk budama yerleri. Normal meyve budar gibi buduyorsunuz. Ağacı dallandırıyorsunuz. Şekillendiriyorsunuz. Ondan sonra verim almaya başlıyorsunuz. Keza burada da aynı şekilde. Bakın size başka bir örnek göstereyim. Bu ağaç muhtemelen 1-2 kesim yapıldı. Son kesimi artık. Bundan sonra daha aşağıda dal kalmadığı için muhtemelen kökten kesilecek. Ama bunun bir 4-5 senesi daha var. Yani şekillenmiş, meyveye yatmış. Geçen sene kestim ben bunu. Budamıştım. Şuradan da fazlalık dalları çıkartıyorsunuz. Bakın böyle fazla bir sürü dal verir. Bunları çıkartıyorsunuz. Kesiyorsunuz bunları. Ana birkaç tane bırakıyorsunuz. 4-5 tane kullandıktan sonra imha ediyorsunuz. Bunlar yeni geçen seneden kesilmiş olanlar. Yine aynı şekilde artık hani ağaçtan yukarı büyütülmüş, yukarıdan aşağı gelen ağaçlar bunlar. Yine burada görüyorsunuz arkadaşlar, kesilmiş. Makasla bunları buluyorsunuz. Uzanamadığınız yerlerde uzun makas alın, 2,5 metrelik. 2,5 metrelik ağaçlarla bunları makasla düzenleyin. Biraz daha bahçenin iç kısmına girdim arkadaşlar. Bahçenin daha içindeyim. Biz fındıklık tatlı bir sıklık isteriz arkadaşlar. Çok birbirine dokunmayacak tatlı bir sıklık. Şöyle salladığımızda tatlı bir, yani hafif bir değme olacak. Sıklaştıkça kesiyorsunuz. Budama yapıyorsunuz. Uç budamalarını mutlaka yapıyorsunuz. Şu tatlı ayarda görüyorsun. Yani tatlı bir hava giriyor, tatlı bir